Çok uzun süredir hala el ele tutuşan, Türkiye'de, İtalya'da, İspanya'da bütün çiftlere dikkat edin.
Evet.
Hala da işte seslenir ona canım, efendim der. Tatlı dil vardır orada. Eskiler zaten ne demiş? Dil mi dilber mi?
Hı hı.
Şimdi biz çağımızda dilberliğimize güveniyoruz. Herkes karın kasına güveniyor, kapıdaki arabasına, işte kolunun şeyine, işte saatine, aksesuarına, çantasına güveniyor.
Pazısına, kasına.
O yüzden sevmeyi opsiyona aldık. Bu insanlar önce saygı duydular birbirlerine. O yüzden ben başka hiçbir şeye saygı duymayan biriysem size de saygı duymayacağımı bilin. Seni şöyle seviyorum, sana böyle sadığım, senin için ölürüm ama ticaretimde müşterime saygım yok.
Hımm. Bu bütünsellik gerektiriyor diyorsunuz, değil mi?
Hani
Bu bir karakter meselesi.
aynen öyle. Ben şimdi buyurun ben size şimdi işte tüyoyu veriyorum.
Başkasını aldatıyorsa iş ortamında ileride ilişkide de sizi aldatabilir.
Tabii. Evet. Ben şimdi ne bileyim araba satıcısıyım, araba galerisi sahibiyim. Taklatmış arabayı iki parça değişen bir parça boya diye satıyorum. Siz de duyuyorsunuz, müşahitsiniz bana değil mi? Telefon konuşma filan. E size de ben işte servise gitmiştim, ne var ki? Aynı, bak bir kere yapan hep yapar, başkasına yapan size de yapar.